Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bu yoğurt kovasını saksı olarak hazırlamak istiyorum. Şöyle öncelikle onu güzelce bir boyayacağım. Sonra kuruduktan sonra da altına böyle kızgın şişle delikler açacağız. Şöyle kapağını da atmadım. Onu da böyle altına altlık olarak da belki kullanabilirim diye. Onu şöyle bir koyalım. Şimdi böyle biliyorsunuz ki ben bulaşık süngeriyle bu işleri yapıveriyorum. Çok kolay, çok pratik oluyor. Birkaç tane de böyle kanalımda bu geri dönüşüm videolarım var benim. Seviyorum bu tarz işlerle uğraşmayı. Şöyle hemen pıt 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 pıt. Bunu ben bir boyayıp kurutup sonra işlemlere devam ederiz. Şöyle bu şekilde. Boyam soracak olursanız akrilik boya. Su bazlı akrilik boya. Her türlü yüzeye de hemen hemen ben uyguluyorum bu akrilik boyaları. Tabii uygulama bittikten sonra, kuruduktan sonra üzerine güzelce bir vernik atacağım. Elimde olan verniğim mat vernik, parlak vernik değil. Böyle mat bir verniğim var. Üzerine kuruduktan sonra da vernik atacağım. Epeyce bir işimi görecek benim. Görüyorsunuz ki fırçayla yapmaktansa böyle süngerle pıt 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 yapmak çok kolay oluyor. Yani isterseniz bunu bu şekilde böyle sürebilirsiniz. Ama ben bu dokulu yüzeyi her zaman daha çok tercih ediyorum. Altını boyamayacağım. Hiç gerek yok altını boyamaya. Evet, ben şimdi güzelce bunu bir boyayıp kurumasını bekleyip sonra devam edelim videomuza. Evet, ben şimdi kovamı boyadım. 2 kat boya uyguladım. Her katın arasında yarım saat kadar bekledim. Tekrar kuruduktan sonra tekrar boyamı uyguladım. Gayet de güzel kapandı. O böyle pıt pıt yapıyoruz ya süngerler, hani bir kabarcık oluyor. O kuruduktan sonra sönüyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Çok hafif bir pütürlü bir doku olmuş oluyor. Ben de o dokuyu çok yakıştırıyorum açıkçası. Çok seviyorum. Şimdi ben aslında bunu böyle boyadıktan sonra yapacağım işlem dekopaj işlemiydi. Böyle gördüğünüz gibi çeşitli burada kağıtlarım var benim. Bunları tutkalla güzelce yapıştırıp kaplayacaktım. Hani hangisini yaparım tam kestirememiştim gözümde. Şunu bir yakıştırmıştım ilkten. Şöyle bir yarıdan itibaren hani şöyle bir Bir desen yapma fikri vardı kafamda ama sonradan bir açıkçası üşendim, bir vazgeçtim bunlardan. Bunları yapmayacağım. Sonradan aklıma silikon tabancasıyla daha önce de benim yaptığım bir uygulama var. Hatta onu da getireyim hemen sizlere. Şöyle hemen göstermem gerekirse şu tarz bir uygulamayı tekrar yapacağım. Şöyle silikondan şeritler çekmiştim. Bu uygulamadan bir daha yapmak istiyorum. Bir de mesela ben bu tarz şeylerle uğraşamam ama hani yoğurt kovaları hepimizde oluyor. Bunu da saksı yapmak istiyorum. Bir geri dönüşüm olsun istiyorum. Ama öyle boyayla falan da uğraşamam. Boya da almak istemiyorum diyorsanız da mesela böyle hazır kaplama kağıtları, bunlar her yerlerde satılıyor. Alırsınız, bir sürü şeyinizi kaplayabilirsiniz. Yani salça kutusu, teneke kutuları, böyle yoğurt kovalarını. Bunlar altından kendisinin yapışkanı var. Gayet de güzel iş görüyor. Ben daha önce böyle de çok yaptım balkonda. Yani oldukça da iş görüyor. Yani en azından bir yıl boyunca bir sezon beni çok rahat idare etti. Üzerine su tutmadığımız için balkon ortamı neticede işimizi görüyor arkadaşlar. Şimdi silikonla bir uygulama yapacağım. Mesela diğer yaptığımı da bir hatırlatayım sizlere, göstereyim. Şöyle yapmıştık. Bunlar da tatlı güzel oldular. Bir dokulu yüzey yapmak istedim. Şimdi o zaman o uygulamamıza bir geçelim. Hadi bakalım başlayalım. Aslında bu işlemi yapmaya önceden karar vermiş olsaydım hiç boyamadan silikonu çekiyordum. Silikon kuruduktan sonra üzerine boya yapıyordum. Şimdi bakalım boyanın üzerine tutacak mı? Ben de ilk defa bir deneyeceğim bu şekilde ama tutar diye düşünüyorum. Kuruduktan sonra tabii tekrardan bu çektiğim silikonlara boya yapacağım. Böyle. İnşallah net görünüyordur. Zaten bununla ilgili ben yaptığım çalışma var. Detaylı bir şekilde oradan o videoya da bakabilir eğer isteyenler. Yani maksat böyle bir doku oluşturmak burada. Çok böyle dümdüz şeritler çekmek değil amacım. Biraz böyle hatta eğri büğrü olsun, daha güzel oluyor. Şöyle çok düz çektiklerimde mesela yamultalım. Ops.
Evet, ben şimdi bunun silikonların hepsini çekeyim, video uzamasın. Kuruduktan sonra da boya işlemine geçeriz. Evet, ben şimdi gördüğünüz gibi böyle gelişi güzel, tamamen doğaçlama, böyle kendimce silikondan şeritler yaptım. Dikey böyle hafif iğri büğrü. Onları da şöyle şimdi hemen pıt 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 tekrardan bir boyayacağız. Bunları diğerlerinde yaptığım gibi ayrı renk boyamayacağım. Bu sefer böyle kendi renginde boyamak istiyorum. Bir de böyle yapalım. Evet, ben şimdi bunu tamamen hepsini boyayayım. Kurusun. Ondan sonra vernik aşamasına geçelim. Evet, şimdi son aşamadayım. Artık şöyle güzelce verniğimizi de üzerine sürdük mü, onu da kuruttuktan sonra işlem tamamdır. Şöyle bolca güzelce ben şimdi onun verniğini de bir süreyim arkadaşlar. Güzelce kurutayım. Sonra videoya devam ederiz. Evet, bütün aşamalar bitti ama son bir aşamamız kaldı. O da nedir? Bu güzel papatyayı bu yapmış olduğum saksıya ekeceğiz. Şöyle altına da ben kızgın şişle delikler açtım. Hemen toprağımızı da koyalım. Papatyamı da ekeyim. Ne zamandır saksı arıyordum. İşte kendimiz yaptık saksımızı arkadaşlar. Bizim işimizi görür. Hemen birazcık gübre de koyalım. Şöyle. Hiç kökünü ellemiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle üstten yosunlaşmış olan kısımları atıyorum. Şöyle bir lokma kökünü birazcık açtırdık. Bakın hiç zede vermiyoruz. Zedelemeden. Çünkü kökünü yıprattık mı bir daha kendine gelmesi zor olur. Hemen toprak ilavesi yapalım.
İşte budur. Al sana mis gibi bir saksı. Ben şimdi güzelce bunun toprağını ilave edeyim etrafından arkadaşlar. Sonra yakın çekimde sizlerle buluşalım. Evet, şimdi birazcık can suyunu da verelim papatyamızın. Papatyalar biliyorsunuz ki suyu çok seviyorlar. Bir de böyle papatyaları asla kurutmamak gerekiyor. Kuruduğu zaman tekrar sulasak bile çiçek açmıyorlar. O da bir dipnot olarak bu videoda olsun arkadaşlar. Şunun güzelliğine Allah'ım, çok güzel. Çok çok güzel. Saksımız da böyle gayet mütevazı güzel bir saksı oldu diye düşünüyorum. Vallahi tekrardan bir kullanım olmuş oldu. Yani bunu çöpe atmak yerine, çünkü çok güzel sağlam bir plastik, yani iş görecek. Böyle onu tekrardan bir daha bir dönüştürmek güzel oluyor bence. Evet, papatyamızı da ektik. Güzel, çok seviyorum Bodrum papatyalarını da. Bu kuruyanlarını böyle alıyorum ben üzerinden. Bunları tohum olarak da iyice kupkuru bırakıp tohum olarak da alınabiliyor. Yani tohum, ben tabii bundan üretmeye uğraşmam da hani üretmek istersen dallarından çelikler kesip ektiğimiz zaman zaten onlar gayet güzel tutunuyorlar. Papatyalar kolay tutunuyor. Aynı kasım patları gibi arkadaşlar. Evet, burada kuruyanlar var. Bunları daha sonra ben böyle makasla temizlerim zaten. Evet. Güzel oldu ya, ben beğendim. Bir kendin yap projesi, bir geri dönüşüm projesi. Biraz daha kullanalım yani bu. Hemen çöpe atmayalım. Böyle şeyleri de değerlendirmek güzel oluyor açıkçası. Şimdi şöyle boyalarımı da bir göstereyim sizlere. Şimdi soran olacak olursa. Bu benim elimde zaten vardı bu boyam. Ben kanalımı ilk açtığım dönemlerde paylaşmıştım. Bu banyomun fayanslarını boyamıştım bununla. Halen daha kullanıyorum. Ondan artan boya bu. Bu da işte kullandığım vernik, akrilik vernik. Böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi yorumlarda zaten yazarsınız bana. O zaman şimdilik videoyu burada ben kapatayım. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.